Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. L G S sınavımız bitti ve bundan sonraki süreçte tercih dönemiyle alakalı videolarımız devam ediyor. Bugün de sizlerle birlikte sizler için çok önemli olacak tercih döneminizle alakalı bir bilgilendirici video yapacağız. Bu video gerçekten çok önemli olacak çünkü sizlere bugün merkezi yerleştirme, yerel yerleştirme ve pansiyonlu yerleştirme nasıl olacak, tercihleriniz nasıl yapılacak bunları anlatmaya çalışacağım. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızı kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Vakit kaybetmeden başlayalım. Zaten sizlerle birlikte tercih dönemiyle alakalı daha önce de videolar yapmıştık. Ne kadar önemli olduğunu sizlere anlatmıştık. Bugün de sizlerle birlikte tercihler nasıl yapılacak bunları anlatmaya çalışacağız. Öncelikle işin basit kısmından başlayacağız. Sonra da ben sizlere geçen senenin kılavuzundan önemli bölümleri okuyacağım. Bu seneki tercih kılavuzu da zaten hemen hemen aynı olacağı için yapacağınız tercihlerde buna göre tercih yapmanız sizin için önemli olacak. Bu noktada da sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Yavaş yavaş sizlerle bu aşamaları step step ilerleyerek geçeceğiz ve tercih döneminizde en doğru tercih yapmanız için yardımcı olacağız. Hiç merak etmeyin. Öncelikle arkadaşlar sınavımız on altı Temmuz'da açıklanıyor ve tercihlerimiz e-okulu üzerinden yapılacak. Bana en fazla gelen sorulardan bir tanesi, hocam okula gitmemize gerek var mı ya da benim yerime başkası tercihimi yapabilir mi? E-okuldan yapılacağı için burada başkasının gitmesi falan hiç gerek yok. Siz kendiniz zaten yapacaksınız. Yanınıza bir büyüğünüzü alacaksınız. Sonra da okul onayına gidecek bu iş. Okul onayladıktan sonra da tercihiniz bitecek ama gerçekten tercih çok önemli. Şimdi isterseniz bu tercih işlemlerinden biraz bahsedelim. Kılavuzu önüme açtım. Geçen senenin kılavuzunu, önemli noktaları sizlere anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar tercihte zaten biliyorsunuz ki üç tane tercih bölümü var. Bir tanesi sizlere açılacak ekran merkezi tercihler. Merkezi tercihler L G S ile yapılacak olan, yani L G S puan sıralamasına göre yapacağınız tercihler. İkinci tercihler yerel yerleştirme tercihleri. Üçüncüsü de pansiyonlu okullar için yapılacak tercihler. Şimdi sizlere bu bölümleri teker teker okuyayım. Sonra da özetle, yani anlayacağımız şekilde neler, nerelere dikkat etmeliyiz bunları açıklayacağım. İlk başta şuradan başlayalım. sekizinci sınıfı başarıyla tamamlayanlar veya mezun durumda olan öğrenciler yerleştirme işlemleri için tercih ve yerleştirme esas nakil başvuruda bulunabilecekler. Tercih işlemleri e-okuldan yapılacaktır diyor. Yapılan tercihler mutlaka ilgili ortaokul müdürlüklerinde onaylatılacaktır. Zaten artık orası onaylatma kısmı sizin için değil. Zaten tercihlerinizi yaptıktan sonra onaylama işi okul müdürlerine kalıyor.
Burada bizi asıl ilgilendiren kısım tercih işlemlerinin kılavuzda yayınlanan C maddesi. Size burayı açıklayayım arkadaşlar. Sınava giren ve merkezi sınav puanına sahip olan öğrenciler dahil tüm öğrenciler yerel yerleştirme ile öğrenci alan okul tercihinde bulunmak zorundadır. Yani hani demiştik ya üç tane okul bölümü tercih bölümü var. Yerel yerleştirme, merkezi yani L G S puanıyla yerleştirme, bir de pansiyonlu yerleştirme. Siz bunlardan yerel yerleştirme bölümünü yapmak zorundasınız. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapılmaması durumunda öğrencilere merkezi sınavla öğrenci alan okullar ile pansiyonlu okullar tercih ekranı açılmayacaktır. Yani mecburen yerel yerleştirme ekranını yapacaksınız. Bunu yapmadığınız zaman sizlere L G S puanıyla tercih yapacağınız ekran açılmayacak. O yüzden kesinlikle yerel tercih bölümü yapmak zorundasınız. Bu ilk dikkat edeceğimiz kısım. Geliyorum ikinci bölüme. Öğrencilerimiz bunu da çok fazla soruyorlar. Hocam ön kayıt ne demek ki? Arkadaşlar siz hiç kafanızı karıştırmayın. Ön kayıt falan bizi ilgilendirmiyor. Ha eğer özel okula gidecekseniz evet ön kayıt tamam. Ama özel okula gitmeyip devlet okuluna gidecekseniz sizin ön kayıtla falan alakanız yok. İsterseniz orayı da açıklayayım sizlere. Özel e, orta öğretim kurumlarına yani özel okullara ve yetenek sınavı ile öğrenci alan okullara kesin kayıt işlemini tamamlayan öğrenciler tercih yapamayacak. Yani diyelim ki siz özel okula gittiniz, kesin kaydınızı yaptırdınız, tercih hakkınız kapanıyor. Ya da diyelim ki e, sizi mülakatla alan yani yetenek sınavıyla alan, mesela spor liseleri yetenek sınavıyla alıyor. Spor liseleri mesela yetenek sınavıyla aldınız, girdiniz ve kazandınız, kaydınızı yaptırdınız. O zaman tercih ekranı size açılmayacak. Ön kayıt olayı da oradaki özel okullarda oluyor. Sizi ilgilendiren bir durum değil. Çünkü kanalımızın geneli zaten devlet okullarını istediğini biliyorum. Geliyoruz bir diğer önemli noktaya. Burayı dikkatli takip edin arkadaşlar. Öğrenciler merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere üç grupta tercih yapabilecektir. Yani L G S puanı, yerel yerleştirme ve pansiyonlu okullar için üç tane tercih grubu açılacak. Merkezi sınava girmeyen öğrenciler, yani L G S'ye girmeyen öğrenciler yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere iki grupta tercih yapabilecekler. Yani L G S'ye girmemişseniz yerel ve pansiyonluya başvuracaksınız. L G S'ye girdiyseniz bu üçünü de başvurmak size kalmış bir durum ama yerel e, yerleştirmede kesinlikle tercih yapmak zorundasınız. Zaten bunu öğrenmiştiniz. Devam ediyorum. Asıl önemli kısma geldim. Öğrenciler ilk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapacaklardır. Yerel yerleştirme tercihlerinde ilk üç okulu kayıt alanından seçmek kaydıyla en fazla beş okul tercihinde bulunacaklardır. Bakın bu noktayı sizlere birazcık açayım arkadaşlar. Şimdi yerel yerleştirmede üç tane okulu öncelikle kendi bulunduğunuz, ikamet ettiğiniz çevredeki en yakın okullardan seçmek zorundasınız. Geri kalan iki tanesini başka yakın olan yerlerden, diğer ikinci grupta olan yerlerden seçebilirsiniz. Onun detayını da anlatacağım size.
Bunu yapmak zorundasınız. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden, yani mesela Anadolu Lisesi'nden ya da Meslek Lisesi'nden ya da Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden en fazla üç okul seçebilirsiniz. Bakın yerelde beş tane tercih hakkınız var ama diyelim ki bu beş tanesinin beşini de Anadolu Lisesi yazmak istiyorum dediğiniz zaman size Milli Eğitim Bakanlığı orada hop hemşerim diyor. Yani beşini de Anadolu Lisesi seçemiyorsunuz. Diyelim ki üçünü Anadolu Lisesi seçebilirsiniz. Geri kalan ikisini meslek lisesi ya da ikisini İmam Hatip Lisesi ya da birini meslek birini İmam Hatip seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. beş tane tercihi, yereldeki beş tane tercih aynı okul türüne yapamıyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için tercihlerini yaparak kayıt işlemini tamamlayan öğrenciler istemeleri halinde merkezi sınavla öğrenci alan okullar için açılacak merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekrandan en fazla beş tane okul, pansiyonlu okullar tercih ekranından da en fazla beş tane okul olmak üzere on beş okul tercihinde bulunabileceklerdir. Şimdi yerelde beş tane tercihimizi yaptık. L G S'ye de girdiysek beş tane de merkezi okullardan, yani nitelikli olan okullardan tercih yapacağız. beş tane orada hakkımız var. beş tane de pansiyonlu da hakkımız var. İstersek yapmayabiliriz ama biz yapacağız zaten, biliyoruz. Oradaki istek bize bağlı ama yereli yapmak zorundayız. Bu kesinlikle zorunlu. Ama L G S'ye girdiyseniz zaten çoğunuz, hepiniz girdiniz ve e, burada L G S ile yerleşmek istiyorsanız orada da merkezi, yani merkezi yerleştirmeden beş tane okul seçiyorsunuz e, ve pansiyonlu seçmek istiyorsanız da beş tane okulu da oradan seçiyorsunuz. Yani bize toplam on beş tane tercih hakkı veriliyor. beş tane yerel okul, beş tane L G S ile alan okul, beş tane de pansiyonlu okul olmak üzere bizlere toplam on beş tane okul seçme hakkı tanınıyor. Öğrenciler merkezi sınavla öğrenci alan okullar ile pansiyonlu okullar grubundan tercihte bulunabilmek için yerel yerleştirme tercihi yapmak zorundadır. Bunu zaten en başta anlatmıştım. Yereli yapmadığınız zaman L G S puanınız hiçbir şekilde işlemiyor arkadaşlar. Yerel tercih yapmak zorundasınız. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı diyelim ki merkezi okula yerleşemediniz. Yerelle bir yere yerleşin ki diye sizleri açıkta bırakmamak için yerel tercih yapmayı zorunlu kılıyor. Bu da okul dışında, yani boşta kalmamak için önemli bir kural. Yerel yer tercihlerimizi beş tanesini kesinlikle dolduracağız. Geri kalanlar isteğe bağlı ama biz zaten e, Fen Lisesi istediğimiz için ya da Anadolu Lisesi, nitelikli Anadolu Liseleri istediğimiz için L G S puanıyla merkezi puanla alan e, ne yapacağız? Okulları tercih yapacağız. Eğer L G S'ye girmemişseniz zaten e, merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranı size hiç açılmayacaktır. Bunu da bilmelisiniz. Şimdi yerel yerleştirme ile ilgili önemli bir bölüme geliyorum arkadaşlar. Burada lütfen dikkatli dinleyin. Burada yerel yerleştirme tercih ekranında okullar üç farklı renge bölünüyor.
Öncelikle yeşil renk sizin kayıt alanınız demektir ve bu ikamet adresinizin bulunduğu okulları belirtir. Diyelim ki bir mahallede oturuyorsunuz. Çok yakınınızda bulunan iki üç tane lise var. Siz yeşil kayıt alanındasınız o okullar için demektir. Zaten önceliğinizi buradan yapmak zorundasınız. Yani buradan tutmayıp da yapmayıp da gidip başka bir renkten yaptığınız zaman, diyelim ki mavi ve kırmızı renklerde var. Zaten oranın gelme ihtimali çok düşük. Önceliği siz kendi ikametinizin bulunduğu okullara vermek zorundasınız yeşil ekranda. İkinci renk mavi renk komşu kayıt alanı. Diyelim ki sizin mahallenizde değil ama başka bir yerde. Öğrenci için ikamet adresine göre komşu kayıt alanına yer alan okulları belirtecek. Mavi kayıt sizler için ikinci sırada olmalı. Zaten öncelik yeşil kayıt olacak. Kırmızı renk okullar var. Bu da üçüncü renk. Yerel yerleştirme için konuşuyoruz. Diğer e, ise e, öğrenci için ikamet adresine göre bulunduğu kayıt alanda ve komşu kayıt alanlarında olmayan il içindeki diğer kayıt alanları ile il dışındaki kayıt alanlarında bulunan okulları belirtir. Diyelim ki siz bir ilçede ya da ilde yaşıyorsunuz. Başka bir ildeki okul ya da başka bir ilçedeki okul size kırmızı renkle görünecek. Tabii ki tercih yapabileceksiniz. Ama zaten Milli Eğitim Bakanlığı sizleri kırmızı renkteki okullara bırakmadan yeşil renkteki okullara yerleştiriyor. Bu daha doğru olacaktır. Çünkü hani e, sizlerle birlikte bir video daha yapmıştık ya, orada yakında bulunan okulunuza yerleşmek önemli. E, burada da buna dikkat ediyor Milli Eğitim Bakanlığı. Hiç değilse öğrencilerimiz diyor evine yakın o, o okullara gitsin ki daha rahat edebilsin diye düşünüyor. Bir de son olarak pansiyonlu okullar var. Burada da pansiyonlu okullarda da beş tane tercih yapabileceksiniz. Bu pansiyonlu okullar yatılı okullar arkadaşlar. Yatılı okul bazı öğrencilerimiz soruyorlar hocam zor olur mu diye. bir iki hafta zorlanırsınız ama rahat edersiniz sonrasında. Eğer böyle bir ihtimaliniz varsa, hani gitmek istiyorsanız ya, yani bunu şunun için anlatıyorum. Diyelim ki bizi köyden izleyen öğrencilerimiz vardır. Köyde bu ihtimal yoktur. Pansiyonlu okula gitmek zorundadır. Öğrencimiz pansiyonlu okulu yazar ve e, pansiyon olan, yurdu olan bir okula gider. E, ve e, ben de yurtta okuyan bir öğrenciyim. Yatılı pansiyonlu okuyan, lisede okuyan bir öğrenciyim. dört yıl yurtta kaldım, pansiyonda kaldım. İlk iki hafta zorlandım ama sonrasında e, beni hayata hazırlaması yönünden olumlu olduğunu düşünüyorum pansiyonun. Bu noktada size yardımcı da olabilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte L G S tercih döneminde okullar nasıl olacak, tercihler nasıl yapılacak bunu anlatmaya çalıştım. Zaten tercih dönemi açıldığı andan itibaren sizlere yine videolar yapacağız. Anlamadığınız yerler olduğu zaman yardımcı olmaya çalışacağız. Hiç merak etmeyin. İnşallah açıklayıcı, anlayıcı, anlayacağınız tarzda bir video yapmışımdır. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızı da kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.